İyi misiniz? Yorgun görünüyorsunuz.
Yok. İyi. Yok bir şey.
Yüzünüz öyle demiyor ama.
Sen boş ver yüzümün ne dediğini. Dilim bir şey yok diyorsa yoktur bir şey.
Eskiden gönüle değil derlermiş hocam. Yani dilin söyleyemediğini gözler anlatırmış.
Ee, anlayamadım tam olarak. Yani biraz daha açık konuşur musun Ezgi?
Anlayacağınız ben moralinizin neden bozuk olduğunu biliyorum.
Öyle mi? Nedenmiş? Söyle ben de öğreneyim.
Yasemin'e hissettikleriniz yüzünden.
Yok öyle bir şey Ezgi, bunu nereden çıkarıyorsun ya?
Saklamanıza gerek yok hocam. Ben sizi Cem Hoca ile konuşurken yani istemeden duydum hocam.
Artık özel konuşmalarımız da mı dinleniyor Ezgi hemşire?
Yok hocam, gerçekten istemeden oldu. Zaten kimseye de anlatmadım, merak etmeyin.
Ezgi bak, bazen insanlar yanılır. Ben hissettiğim şeyler konusunda yanılmışım. Yasemin benim sadece arkadaşım.
Sevindim hocam. Yani sizin adınıza sevindim.